Merhaba arkadaşlar. Evet, dereye geldik bugün. Çok güzel akıyor su. Kurbağa sesleri geliyor. Evet, biz bugün su teresi toplamaya geldik. Bu şekilde derenin olduğu yerlerde, sulak olan yerlerde yetişiyor su teresi. Bağırsaklara ve mideye çok iyi geldiği söyleniyor. Kürtçe tuzik diyoruz biz. Su teresi Türkçe adıyla. Bolca C vitamini içeriyor ve bu mevsimde tam yenilme zamanı. Bolca tüketilebilir. Bağışıklık sistemini de güçlendiriyor. Doğa bize her şeyi sunuyor. Tabii onu arayıp bulmak gerekiyor ve hangi bitkinin neye yaradığını iyi bilmek lazım. Bunu da büyüklerimizden öğreniyoruz. Ve hangi bitkinin neye şifa olduğunu iyi bilmek gerekiyor.